İkinci celse. Açılma saati zevalden sonra 5. Reis, Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi, Erzurum Mebusu, Katipler Haydar Bey, Kütahya Mebusu, Refik Bey, Konya Mebusu. Ekseriyet var. Celseyi açıyorum. Efendim, Umuru Adliye Vekaletinin Muvakkat Temyiz Heyeti Teşkilatına gönderdikleri layiha var. Arzu ederseniz Adliye Encümeni gönderelim. Bir mebus, Dahiliye Encümeni'ne havale edelim. Reis, Dahiliye ile ne münasebeti var efendim? Adliye, adliye sesleri. Adliyeye havale edildi. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Sivas Mebusu Taki Efendi'nin Enbiyayi İzam Hazeratı hakkında tecavüzat-ı lisaniyede bulunanlara dair teklifi vardır. Reis, arzu ederseniz bunu da Adliye Encümeni'ne gönderelim. Muvafık muvafık sadaları. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Besim Atalay Bey'in nefer, onbaşı, çavuş, başçavuşun tezyidi maaşına dair takririni okuyacağım. Büyük Millet Meclisi Riyaset-i Celilesine, millet ve memleketin muhafazayı namusu için vazife mukaddese-i askeriyelerini ifa eden beher nefere 10, onbaşıya 20, çavuşa 30, başçavuşa 32,5 ve 35 kuruş maaş verilmektedir. Bir tıraş parası bile olmayan bu maaşların aşağıdaki şekilde tadilini teklif ediyorum. 19 Mayıs 1336 Besim Atalay Bey, Kütahya Mebusu. Birincisi neferlere 50 kuruş, ikincisi onbaşılara 80 kuruş, üçüncüsü başçavuş muavinlerine 90 kuruş, üçüncüsü başçavuşlara 100 kuruş. Reis, bu takriri Müdafaa-i Milliye ve Maliye Encümenlerine gönderelim, değil mi efendim? Evet sadaları. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Ertuğrul Mebusu Mustafa Bey'in mezruatının emri muhafazasına ait bir teklifi vardır. Reis, İktisat Encümeni gönderelim değil mi efendim? Muvafık sadaları. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Çorum Mebusu Dursun Bey'in Nevahi Teşkilatına ait bir teklif var. Reis, bunu dahiliye encümene gönderelim. Hay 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 sesleri. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Rifat Bey ve Refik'inin takriri var. Huzur-u Ali Riyaset Penahiye, İstanbul Samsun deniz hattına yolculuk tahtı memnuiyete alınmadığı münasebesiyle İstanbul'a ticaret ve vesaire vesileleriyle gidip gelenler mahut İstanbul fetvaları verilerek Anadolu-i Şarki taraflarını tevzi ettikleri daire-i intihabiyemizden bildirmekte olduğundan ahvalin inkişafına kadar İstanbul'a kimsenin bırakılmaması ve İstanbul'dan geleceklerin iskelelerden içeri alınmaması için bir karar ittihazını teklif ederiz. Rifat Bey, Tokat Mebusu, Hamdi Bey, Tokat Mebusu. Reis, müsaade ederseniz bunu da bir defa heyet icrayı havale edelim. Muvafık muvafık sesleri. Reis, İktisat Encümeni mazbatasını okuyacağım.
Okutacağım. Büyük Millet Meclisi Riyaset-i Celilesine, Erzincan Mebusu Tevfik Bey ile Kütahya Mebusu Besim Atalay ve Burdur Mebusu Şevket Beylerin merbut üç kıta takrirleri İktisat Encümeni müzakere olundu. Refahiye'de harp ve hicretten, Gedüs'te yangından, Burdur'da zelzeleden harap olan mebaninin inşası için ahalinin ihtiyacı olan kerestelerin civar ormanlardan meccanen katlına müsaade itası esas itibariyle kabul edilmiş ise de bu üç kazadan ne miktar kereste ihtiyacı olduğu heyet icraiyece tahkik ve maddi münferidi ile meclisten müsaade talebi ve servet-i milliyemizden olan ormanların muhafazası için orman memurlarının iraye edecekleri ağaçtan kat ve imali usulünün temini zımnında kuvve-i icraiye vekillerine havalesi ekseriyetle karargir olduğu maruzdur. 17 Mayıs 1336. Tevfik Bey Erzincan Mebusu. Mahallinden istilam edilirse vakte tevakkuf eder. Bu sene ebniye yapılmaz. Çünkü mevsimi inşaat mürur ediyor. Bunun için şimdilik 50 kadar hane tamiri inşasına ihtiyaç vardır. Henüz hemen 100 metre mikap kereste kafidir. Diğeri için kontrat varmış. Bu da 90 bin metre mikabı kadar kereste lüzumu olduğu beyan edilmiştir. Bu halde bendenizin takririmin tefrikiyle meccanen katlına dair emri itasını rica ederim. Reis, encümenin mütalaatını alır ve bunu heyet icraya göndeririz. Encümenin kararı tasvip buyurulursa heyet icraya gönderilsin. Tabiidir ki bir karar verilir. Bir mebus. Ne dereceye kadar kereste ihtiyaçları vardır diye. Reis, rica ederim kürsüye geliniz, anlaşılmıyor. Mebus efendi, devamla. Ne derece kereste ihtiyaçları olduğu mahallelerinden sorulsun. Çünkü heyet icraya bunu bilemez. Binaenaleyh bunu bu surette teklif ediyorum. Reis, tabii heyet icraya onu mahalleden soracaktır. Cemil Bey, Kütahya Mebusu. Aza arkadaşlardan birkaç Refahiye'de, Gedüs'te, Burdur'da harap olan mebaninin inşası için lazım olan kerestenin meccanen katına dair birer takrir vermişlerdir. Bizim encümenimiz bunu esas itibarla kabul etti. Bunların miktarı bilinmediği için bunda tereddüt olundu. Bunun kanun şeklinde meclisten madde-i münferide halinde çıkması lazımdır. Bunu kuvve-i icraiyeden başka tetkik edecek bir kuvvet yoktur. Şimdi sahibi takrir diyor ki bu az bir şeydir. Binaenaleyh tahkik ve tetkika lüzum yoktur. Besim Atalay Bey, Kütahya Mebusu. Gedüs'te yanan hanelerin miktarı muayyen ve adedi bellidir. Bunu heyet icraya Gedüs'te yazacak. Gedüs'teki orman memuru evrakı günlerce masanın üstüne bırakacak. Sonra heyet oraya gelecek. Komisyon toplanacak. Şöyle böyle bir karar verilecek. Karar buraya gelecek. Devri derken mevsimi inşaat mürur edecek. Kış gelecek. Halk yine barakalarda aç bir ilaç kalacak, sürünecek vesselam. Reis, teklifi reye koyuyorum. Besim Atalay Bey devamla. Anlaşılamadı. Reis, encümenin teklifini reye koyuyorum. Yani heyet icraya havale olunacak. Orası tetkikat lazimeyi yapıp sonra meclis halinize gelecektir. Kabul edenler lütfen ellerini kaldırsınlar. Eller kalkar. Kabul edildi.
Büyük Millet Meclisi Riyaseti Aliyesine, hukuk-u milliye ve tarihiyemizin müdafası hususunda giriştiğimiz ve mücahedenin azamet ve ulviyetini takdir etmeyecek bir İslam ve Türk tasavvur edilemeyeceği halde maalesef bu son günlerde bazı müfsit edani'nin vücuda getirdikleri gayet mühim teşkilat sayesinde en sadık ve en vefakar köylü kütlesi büyük bir hissi ihtiras ile Kuvayi Milliye aleyhine kıyam ve birçok kanlı vakayinin hudusuna sebebiyet vermişlerdir. Anzavur melunu bundan 6 ay mukaddem birinci isyanda süratle tenkil edildikten sonra ikinci bir isyan ihsarından geri kalmamış ve bu ikinci isyan Biga havasi himmetiyle yatıştırılmış ve Bigalılar Anzavur ile kanlı müsaademelerden sonra tenkile muvaffak olmuşlardır. Öyle olduğu halde maalesef Anzavur'un üçüncü isyanında en emin kuvvetini Bigalılar teşkil eylemişlerdir. Anzavur'un Balıkesir ve Biga sancakları civarında vuku'a getirdikleri isyanlar daima yatıştırılmış ve avanesi tenkil edilmiş olduğu halde müteaddit defalar o muhitte yeniden gayeler ihdası ikinci propagandasının kuvveti ve para tesirli olmuştur. Fakat Anzavur'un propagandaya verdiği ehemmiyet hakikaten şayan ehemmiyettir. 30 haneden mürekkep bir köy halkının 700-800 mevcutlu bir kuvvetimize saatlerce mukavemet ettikten ve o köy kısmen harap ve türab olduktan sonra arz-ı teslimiyet etmesi, Kuvayi Milliye aleyhinde kendilerine verilen fikrin onların hissiyatı diniye ve milliyesini tahrik edecek mahiyette bulunmasına mütevellittir. Bu köyler arz-ı teslimiyet ettikten sonra kendilerinin icra eden tahkikat ve tetkikatta pek samimi olarak itiraf etmiş eylemişlerdir ki Kuvayi Milliye İzmir Yunanlara vermiş, İstanbul'a halifemizi İngilizlere satmış, şimdi padişah el altından Anzavur Paşa ve Gavur İmamı göndermiş. Fetva çıkarmış, beni milletim kurtarsın demiş. Bu ise köylü de silaha sarılmış, ölümü hayatı tercih ederek pek şiddetli hücumlar etmiştir. Şimdiye kadar olan tecrübe neticesi olarak arz ederim ki kalplerin fethi için silahtan evvel söz lazımdır. İstihbarat ve irşadat Kuvayi Milliyemizin esası temelidir. Teşkilat-ı umumiyemizin hüsnü suretle cereyanı halkın Kuvayi Milliye olan merbutiyeti ile kaimdir. Fedakarların en ulvisini, en şayan takdirini şimdiye kadar yapmış ve yapmakta bulmuş olan İzmir cepheleri kazaları, sancakları ahalisi Yunan işgali esnasında yapılan irşadat sayesinde bu büyük ve milli işe girişmiş, eşrafından müftüsünden en küçük ferdine hatta kadınlarına kadar çalışmışlardır. Onun için irşadata atf ehemmiyet buyurması elzemdir. İrşadat için her ne kadar bir encümen teşkil edilmiş ise de şimdiye kadar olan müteaddit tecrübeme istinaden arz edeyim ki bu gibi mesaili mühimme yalnız para ve şahıs işidir. Encümenler mesainin programını tanzim edebilirler. Bunun sureti tatbikını idare edemezler. Yunan hükümetinin bugünkü irşadat ve istihbarat teşkilatı da bizim için bir taziyane-i teşvik olmalıdır. Bu hususta icap ederse ve arzu buyurulursa malumat veririm. Onun için 1. İrşadat ve istihbarat nezareti yahut müdüriyeti umumiyesi ihtası ile teşkilat ve lazım gelen terakkiyatın bir zatın idaresine tedbiri. 2.
Her vilayetin ahalisinin vazifesine, ahval-i ruhiyesine göre propaganda programlarının tanzimiyle temini tatbikı ve tatbikinin hüsnü suretle cereyanını idare. 3. Bilumum Kuvayi Milliye gazetelerinin bir program dahilinde neşir ve tamimi ve mıntıkaları taksimi, gazetelerin en ücra köylere kadar tevzi'i. 4. Bu müdüriyeti umumiye oldukça mühim bir para tahsisi. 5. İrşat Encümeni'nin bu müdüriyeti umumiyeyi daimi kontrol altında bulundurması ve meselenin meclis milliğimizde derhal müzakeresi lazım gelen teşkilatın icrasını talep ve temenni eylerim efendim. 16 Mayıs 1336 Mustafa Necati Bey, Saruhan Mebusu. Mustafa Necati Bey, Saruhan Mebusu. Arzu buyurulursa izahat vereyim. Ali Şükrü Bey, Trabzon Mebusu. Efendim, İrşat Encümeni arkadaşımızın düşündüğü şekli daha evvel düşünmüş ve bu hususta karar ittihaz etmiştir. Karar zannederim ki heyet umumiye arz edilmiştir. Hakikaten bu gibi işlerle meşgul olmak ve bu şeyleri yapmak için Müdüriyet-i Umumiye ihdasını lüzum görmüştük ve bu Müdüriyet-i Umumiye İstihbarat ve Matbuat-ı Umumiye Müdüriyeti ismiyle Dahiliye Vekaletine merbut olacaktır. Herhalde heyet-i umumiyece bu kabul ediliyorsa bu teşkilatın vazifesi de başlamış olur. Bunun tekrar müzakeresi mahal yoktur. O kararname buraya geldi müzakere edilecektir. Mustafa Necati Bey, Saruhan Mebusu. Efendiler, şu bir senelik devam eden mücahede devresinde irşat ve propagandanın pek büyük bir tesiri olmuştur. Kuvayi Milliye muhitinde hakikaten ilk tesir yapan propagandalardır. Fakat Kuvayi Milliye'ye karşı vuku bulan teşkilatın esasatı. Reis. Efendim, esas itibarıyla İrşat Encümeni bu esası kabul etmiş değil mi efendim? Ve meclis alinize bir kararname gönderdi. Meclis de bunu nazar itibarı alıyor. O halde bu kararnameyi tetkik ettiğimiz zaman heyet umumiye hakkında söz söylemek zannederim daha muvafık olur. Hay hay sesleri. Mustafa Necati Bey devamla. Bendeniz yalnız Anzavur hakkında söz söyleyeceğim. Onun yaptığı mazalimi meclise arz etmek isterim. Arzu buyurulursa bu hususta söz söyleyeceğim. Arzu etmezseniz söylemeyeyim. Heyet Umumiye'nin müzakeresi esnasında söz söylersin sesleri. Reis. Efendim, Ramazan-ı Şerif'te celsemizi yine eskisi gibi gün aşırı mı yapalım yoksa biraz seyrekleştirelim mi? Haftada iki defa sesleri. İşimiz çok. Evvelki gibi her gün gelelim sesleri. Encümenlerden çok iş gelmiyor. Biraz da encümenlerde çalışalım. Celseyi cumartesi talik ediyorum. Bade zeval saat 5.30'da celseye nihayet verildi.